Gerçek Hayat Sunar. Ayasofya'nın Dirilişi. İmza: Bağımsız Müslüman Türkiye. Tamer Korkmaz. Türkler ellerinde ne varsa oynar. Ayasofya da bu oyunlardan biridir. Ayasofya'yı cami yapmaya cüret edemezler." diye konuşan kimdi? Yunanistan'ın başpiskoposu Yeronimos biz de bu sütunda Lavuk Başpiskopos'un küstahlığının şahikasına çıktığı bu sözlerini not ediyoruz. Çünkü birkaç gün içinde lazım olacak diye yazmıştık. Geçtiğimiz Cuma Danıştay kararıyla Ayasofya Camii'nin 86 yıllık zincirleri kırıldı. Yunanistan Başpiskoposu Türklerin ne yaptığını gördü ve de bize posta koymaya yeltenen o dilim kaçtı. Fena halde Mortingen Şıtrase oldu. Çöp Şahsiyetler Müzesi'ndeki yeri hazırdır. Avrupa Birliği'nin şımarık çocuğu Yunanistan'ın başbakanı Mitsotakis de Ayasofya kararını şiddetle kınadığını açıkladı. Ezanın yasak olduğu Yunanistan'ın bir başka deyişle başkentinde ibadete açık bir caminin bile bulunmadığı Yunanistan'ın başbakanıdır kendisi. İstediği kadar kınasın, vız gelir, tırıs gider. Bağımsızlığın simgesi FETÖ'nün 15 Temmuz'daki darbe girişiminin berhava olmasından bir gün sonra yaşadığı büyük hayal kırıklığının eşliğinde Türkiye'mizi totaliter İslamcı diktatörlük diye tanımlayan Mike Pompeo 4 yıl sonra bu defa Temmuz'un ilk haftasında Ayasofya müze kalmalı diyerek aklınca Ankara'ya ayar vermeye kalkıştı. Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılmasıyla Haydut Devletin Dışişleri Bakanı da Ankara'nın dik duruşunu ve kararlılığını gördü, nakavt oldu. En başta ABD, batılı devletlerin yahut onların düdüğünü çalan kimi uluslararası kuruluşların tüm baskılarına ve engellemelerine rağmen Türkiye egemenlik hakkında taviz vermeyeceğini alayına gösterdi. Ayasofya'nın yeniden cami olması Müslüman Türkiye'nin bağımsızlığının tescillenmesidir. Layıkçı Refleks İçerideki batıcı, layıkçı takımı da Ayasofya'nın cami olmasından fevkalade rahatsız. Çünkü onların derdi bir İslam'la İki, Türkiye'nin bağımsızlığından büyük alerji duyuyorlar. Sem amcasının muhtemet yazarı Orhan Pamuk, Ayasofya kararı için artık layık değiliz'in ilanıdır dedi. Yani nedir? Bu batı putçusu layıkçı kafaya göre layık olabilmek için ille de camisiz olmak gerekiyor. Layıklık dinsizlik değildir diyenler, Pamuk'un bu lafını ne yapacaklar, şimdi sarımsaklayıp da mı saklayacaklar? Şu imza meselesi, Danıştay'ın Ayasofya kararına ateş püskürenler arasında mimarlar odası da var. Onlar da bildik batıcı layıkçı bir refleksle Ayasofya'nın müze statüsünün kaldırılmasının Atatürk'ün imzasının reddi anlamına geldiğini öne sürdüler. Bir defa Atatürk'ün imzası sahte. Camiyi hukuk dışı bir kararla müzeye çeviren 1934 kararnamesi de sahte. Danıştay 10. dairesinin kararında ne deniliyor? Ayasofya Fatih Sultan Mehmet Han vakfı mülkiyetindedir ve cami olarak toplumun hizmetine sunulmuştur. Ayasofya tapu belgesinde cami vasfıyla tescillidir. Bu değiştirilemez. Ayasofya'nın vakıf senedindeki cami vasfının dışında başka bir amaç için kullanılması hukuken mümkün değildir. Devlet, vakıf varlığının vakfedenin iradesine uygun kullanımını sağlamakla yükümlüdür. Cami statüsü muhafaza edilmelidir. Ez cümle varsayalım Atatürk'ün imzası sahte olmasaydı, 86 yıllık yanlıştan dönülmesini, hukuksuzluğun ortadan kaldırılmasını, Mimarlar Odası'nın yaptığı gibi layıkçı imza putçuluğuna mı kurban edecektik? Malum odanın kafası nasıl bir kafadır? Her daim dile getiriyoruz. Türkiye'deki bu layıkçı kafa, batı putçuluğuna ve batılı devletlerin tezlerine, politikalarına, çıkarlarına eklemlidir. İçimizdeki Bizanslılar, Ayasofya'nın 86 yıl sonra zincirlerinden kırılarak yeniden cami olması, aynen Batılılar gibi içerideki işbirlikçilerini de mahvetti. Bunlardan biri de Vatikan muhibbi ve kiliseci etki ajanı Ertuğrul'dur. Çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadığı için optik çarpıtmalar eşliğinde ayan beyan hikaye anlatıp duruyor. Sem amcasının 007'si Ertuğrul'u Müslüman mahallesinde salyangoz satarken ağır bir yenilgi daha aldı. Onun da yeri çöp şahsiyetler müzesidir. Kiliseci fetüşistler de yam oldu. Ayasofya'nın cami olması karşısında bütün kinlerini kusan fetöcü kaçak etki ajanları ise bir kere daha gizli kardinal loca efendileriyle birlikte yere çakıldılar. Gerçek hayat sundu. Tamer Korkmaz.